Fakat çok güzel oldu şu an gördüğünüz gibi. Hatasız skin olmaz. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Skin Speed Art'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve bugün Yunus Emre adlı bir arkadaşımın skinini ekledim. Kendisine de hayırlı olsun dileklerimi iletmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir skin olur ve bu arada sanırım bu skin 66. bölüm olması gerek. Ve bugünkü konumuz ise skinler neden ücretli? Bunun hakkında bahsedeceğim. Çok soran arkadaş oluyor. Para göz niye bedava yapmıyorsun? Beleşçi misin? Değil, ne beleşçisi? Beleşçi ne alaka? <clears throat> Para göz müsün ya? Aç mısın falan <laughs> yazanlar oluyordu. Bugün de bunu anlatacağım arkadaşlar. Nasıl şimdi hemen anlatmaya başlayayım hatta. Çünkü çok artık bana yap beleşse falan diyenler oluyor. <clears throat> Buna bir son getirmek istedim. Belki gelmeyecektir hala ama yine de bir anlaşılsın olay diye bu videoyu çekeyim dedim. Skinler neden paralı? Neden ücretli yapıyorum? Öncelikle tabii her şeyin bir karşılığı olması lazım. Ve bunun karşılığı da ücret. Yani genelde her skincinin yaptığı gibi. Eskiden zaten ben neredeyse 300-400 aboneye kadar bedava yapmıştım. Belki de bilmiyorum. Evet, 300-400, hatta 300-400. <laughs> Yeni kart yeni aldığım için yeni paralı yapmaya başladım. Bunun sebebi de abonemiz arttığı için çok fazla arkadaş geliyordu. Herkese de teker teker yapamayacağım için ücretli yapmak istedim. Böyle de hem bir kazancım oluyor, yani kalitemi arttırabiliyorum gelen ücretlerle. Mesela yakında mikrofon alacağım. Biriktirdiğim parayla. Herkese de çok çok teşekkür ederim alan arkadaşlara. Hepsini de çok seviyorum, adamın dibi. Fiyatları da zaten indirim yapmaya çalışıyorum sürekli. Çekilişler yapıyorum bol bol yayınlarda bildiğiniz gibi. Her gün yayın yapıyordum ama fakat neredeyse 2 hafta falan yayın olmayacak Konya'da olduğum için. Siz şu an video izlediğinizde ben Konya'dayım. Aslında şu an video depoluyorum. <laughs> İzmir'deyim. Ama tabii siz ben Konya'dayken izleyeceksiniz. Neyse, çok Inception oldu. <laughs> Karıştırmayalım. Skin de böyle yani bitmek üzere şu an. Ayakkabısını da hemen yapalım. Bu arada Yunus Emre'ye de tekrardan hayırlı olsun demek istiyorum. Kendisinin güzel bir skin'i vardı. Onu editledik, güzel oldu. Neyse, isterseniz Nova Skin'de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Yunus'un skin'i gördüğünüz gibi böyleydi. Bunu editledik birazcık. Zaten birazdan göreceksiniz. Biraz hataları vardı skin güzel olmasına rağmen. Fakat çok güzel oldu şu an gördüğünüz gibi. Hatasız skin olmaz. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.